Şimdi bir otogara geldim. Şehrin içinde birden fazla terminal olabiliyor. Bu sefer daha farklı bir yere geldik. Şu anda Yezd'e geldim ben. Ee, burada arkadaşım karşılayacak. Onu bekleyeceğim. Herkese Yezd'den selamlar. Şu an böyle tam karşımda Yezd manzarası var. Gerçekten burası inanılmaz güzel bir şehir. Ee, ve çok planladığımız gibi gitmiyor maalesef. Bazen otobüs biletlerini gün içine alıyoruz ve o günümüz boşa gitmiş oluyor. Plana göre e, gece yolculukları olarak ayarlamıştık ama gerçekten e, çok farklı bir ortam var. Yeni insanlarla tanışıyoruz. E, çok keyifli vakit geçiriyoruz. O yüzden bir yere gittikten sonra ayrılmak bizim için çok zor oluyor. Tebriz, Tehran, İsfahan, oradan sonra Yezd'e gelmek gerçekten e, çok fazla enerji istiyor. Çünkü sürekli otobüsle yolculuk yapıyorsunuz. Bilmediğiniz bir şehirdesiniz. E, bununla ilgili bazı sıkıntılar yaşadık ama çok şükür e, şu an Yezd'deyim ve bu, burası benim son durağım olacak. Şu an inanılmaz bir manzara var. Burayı göstermek istiyorum bir an önce. Ee, ve kaldığım hostel de çok güzel. Gezerken o Mardin'de dolaşıyor musunuz gibi bir havası var. Ve gerçekten kendine özgü bir yer. Şu an bu manzarayı hemen size göstermek istiyorum. Şuraya çıkalım. Size biraz daha yukarıdan göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel ya. Gerçekten. Her yerde bu badgirleri görmeniz mümkün. Badgir karşıda Mescid-i Cuma var. Hmm. Camhane. <laughs> Bunun ismi Camhane'ymiş. Ve ve en önemlisi de çayımız var. Ee, siz de hazırsanız. Galiba Yezd'e gelip ilk defa <laughs> motosikletle gezen gezgin benim. Ya ben buraya çok fazla dolaştım ama video çekememiştim. Ee, şu an çok az zamanım kaldığı için e, bu daha hızlı bir çekim olacak. <laughs> We are going to Kilise. Hı hı. Wow. Şimdi e, İran'daki en büyük e, yapılardan bir tanesi ve e, en büyük minareye sahip olan camilerden bir tanesine geldik. E, burası Mescid-i Cuma olarak geçiyor. Gerçekten inanılmaz güzel bir yapı. Burasının yaklaşık hani bin üç yüzlü yıllara e, dayandığını okudum ben. E, e, Yezd'e geldiğiniz zaman göreceğiniz en büyük yapılarından bir tanesi. Minareleri de gerçekten e, çok uzun. Yani buranın özelliği de bu ve içi inanılmaz güzel. Bilsin. Mescid-i Cuma.
No?
Wow.
Uh, we have it, this on Masjid Shah, but Masjid Shah is bigger than Iran is a very good one.
Hı hı.
No?
Süper. Eko.
Yeah.
Wow. Ve bu gördüğünüz dışındaki süslemeler de e, ben bunların yaşam e, çiçeği olduğunu, yani aslında formülün yaşam çiçeği olduğunu biliyorum. E, ama bana e, Hasan şey dedi, bu gördüklerin Şems, yani form, e, çiçeğin desenin ismi Şems olarak geçiyormuş. Galiba o da burada kullandıkları bir isim.
Okay. Oh. Okay.
Yes.
Hmm. Bu gördüğünüz Yezd aslında e, ay, bu gördüğünüz yer e, Yezd'in birçok yerinde var. Bunun aşağısında sanırım su deposu var. Şu anda kullanılıyor mu bilmiyorum ama.
و خدا این ما خیلی
حالا خوب هست، سری بعد ایشالا بیایم اینجا.
تشریف بیارید مراخم.
سازم که می‌زنیم. انشالله می‌رسیم خدمتت.
آقا جان در خدمتیم.
Okay.
But uh, هشتم هشتم one thousand years ago.
Açtım. He, yüzyıl. Bin yıl önce yapılmış burası.
Yes. جانم آقا جان. رستوران خوب می‌خواید بیاید کافه کوکا.
Oo. Sokaklar gördüğünüz gibi çok dar. Yani arabanın geçmesine imkan yok burada. Çok dar sokaklar.
مسجد.
Aha.
Old Bazaar.
Bye bye.
سلام خالبون خوبه؟ نوکرم، ببخشید قربون شما، ببخشید.
Gördüğünüz gibi sokaklar labirent gibi. Yani oradan oraya, oradan oraya. <laughs> Okay.
Perspective.
Let's go. Selam aleyküm.
Ee, Yezd sokaklarını gezdiğiniz zaman zaten çok fazla kerpiç evlere rastlayacaksınız. Aynı burası da Mardin'de olduğu gibi böyle e, sarı taşlardan oluşmuş bir şehir. Yani iki bin tane kadar kerpiç ev bulunuyormuş burada. Ee, ve gerçekten e, inanılmaz bir mimarisi var. Zaten Yezd böyle çöllerin etrafında kalmış bir şehir. O zaman buranın kahvesi meşhurmuş.
بله ببخشید خاله.
Hmm.
کی باز میکنه؟ چهار. four P M Open, come back.
He, okay. Ee,
Left. نمیچرخه.
moment.
مهم نی کاکا گفتی؟
Okay.
No problem.
No problem. Hello. Hi. How are you? Thank you.
Now video?
Yeah.
آره. میگم من من یکی پررویی بکنم، می‌خواستن یکی ویدیو ضبط کنه. خب آه حالا یا حالا دو دقیقه دیگه صحبت نکنه که این صدای ضبط، ببخشید بعد شرمنده. خب
آره من نمی‌دونم.
بیشون نگاه دوربین نکنی.
نه نگاه نگاه.
وای آن دل
Vahiyan del
که بدو از تو نشانی نرسد،
که بدو از تو نشانی نرسد.
مرده آن تن که بدو مژده جانی نرسد.
مرده آن تن که بدو مژده جانی نرسد.
سیه آن روز، سیه آن روز که بی نور جمالت گذرد.
Yalnız var ya, şu an inanılmaz bir yere geldik. Ee, burası benim Yezd'de en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Yani bu gördüğünüz yer sessizlik kuleleri olarak geçiyor. Ee, sessizlik kulelerini aslında anlatmadan önce size biraz Zerdüştlükten bahsetmek istiyorum. Ee, Yezd deyince aklımıza gelen şeylerden bir tanesi de Zerdüştlük olması gerekiyor. Çünkü e, İran'da e, Zerdüştlüğün e, merkezi olarak Yezd kabul ediliyor. E, Zerdüştlük e, biraz bahsetmem gerekirse ilk e, tek tanrılı dinlerden bir tanesi olarak geçiyor. E, bir taraftan da göstererek anlatmak istiyorum. E, ilk tek tanrılı dinlerden bir tanesi Zerdüştlük.
Ve yaklaşık üç bin beş yüz yıllık bir tarihi var buranın. İran'ın e, en önemli dinlerinden birisi olarak kabul ediliyor. Bu yüzden büyük bir saygı duyuluyormuş Zerdüştlüğe. Ve hemen hemen de İran halkının e, binde üçü yaklaşık Zerdüşt olarak e, geçiyor. Yani din olarak onu benimsiyorlar. Evet, e, bu merdivenleri çıkarak şu karşıda gördüğünüz yere ulaşacağız. Evet, şu an merdivenleri çıkarak bu gördüğünüz çukurun olduğu yere geldik. Şimdi ben e, bu cenaze törenlerini nasıl yaptıklarından biraz bahsetmek istiyorum. Yani gerçekten kulağa çok ilginç geliyor. Bu gördüğünüz çukurlara yakınlarınızın e, bedenlerini diziyorlar ve yırtıcı kuşlar tarafından yenmeye bırakılıyor ölü bedenler. Ve yıllar sonra kemiklerini toplamaya geliyorsunuz. E, şimdi buradaki inanca göre, aslında Zerdüştlüğe göre ateş gerçekten en kutsal elementlerden birisi olarak kabul ediliyor. Yani ateş, toprak, su gerçekten kutsal sayılıyor ve ışık, aydınlık, ateş gibi kelimeler e, Zerdüştlük dinine göre tanrıları Ahura Mazda'yı e, temsil ettiği için e, kutsal olarak görülme sebeplerinden bir tanesi. Ve tarih boyunca ateşi kutsal saydıkları için, yani ateşi hiç sönmeyen ateşkedahlar inşa etmişler buralara. E, bu da gerçekten görülmeye değer yerlerden bir tanesi. Evet, şu an akşam olduğu için e, içerisi biraz karanlık görünüyor olabilir kameradan. Ama şöyle daha iyi net görünüyor sanıyorum. İşte bu gördüğünüz yer kadınlara özel. Bu karşıda olan yerse erkeklerin götürüldüğü yer. Yani erkek ölüleri karşıya götürüyorlar. Kadınları ise yırtıcı kuşlar tarafından yenmek üzere bu gördüğünüz <laughs> arkamdaki yere getiriyorlar. Gerçekten çok ilginç değil mi? Hani gittiğiniz yerlerde e, farklı dinlerle, farklı kültürlerle karşılaşmak e, insanı bazen sorgulatıyor. Çünkü herkes kendi inancına göre aslında yaşamını şekillendiriyor. Umarım şu anda manzara net olarak görünüyordur. Artık günün sonuna geldik, yorulduk. Karşıdaki manzarayı göstermek istiyorum size. Umarım anlattıklarım anlaşılmıştır. Olabildiğince anlatmaya çalıştım ama benim çok etkilendiğim, e, merak ettiğim yerlerden bir tanesiydi burası. Ve size şöyle göstereyim.
İlk olarak ölüler o tarafa getiriliyor. İçinde bekletiliyor. Yani bir nevi <laughs> sırası gelen anca yukarı çıkıyor gibi bir durum var sanırım. Hani o küçük odalardan alınan ölüler burada yırtıcı kuşlar tarafından yenmesi için bırakılıyor. Belki bir iki sene sonra artık onlar sadece kemik kaldığı için tekrardan yakınları buraya geliyor ve kemiklerini toplayarak buradan e, şu karşıda biraz zor görünüyor ama parmağı, e, parmağımla tarif edeceğim. Uzakta görünen böyle beyaz gibi bir çizgi var. Orası da mezarlıkmış yani. En son bütün buradan ölülerin kemikleri toplandıktan sonra bu karşıda <laughs> gördüğünüz e, mezarlığa gömülüyor. Yani bir şekilde insanların ruhları temizlenmiş oluyor. Bu şekilde inanılıyor. E, Zerdüştlük dini de aslında bu şekilde. Ve güzel bir enerjisi var buranın cidden. Şu an hava karardı. Akşam olduğu için e, sadece gördüğünüz şeye değil, hissettiğiniz şeye odaklanabiliyorsunuz. Ama şu anda İran'da burası sadece turistik bir yer olarak kabul ediliyor. Çünkü artık e, burada devam ettirilmiyor. Yani İran'da bu gelenek devam ettirilmiyor. Belki Hindistan'da bu gelenek devam ettiriliyor olabilirmiş. Evet. Evet, artık dönme vakti. Yani Yezd'de bugün son günüm. Büyük olasılıkla videoyu da bu şekilde kapatıyor olacağım. Dilerim sizler için faydalı bilgiler anlatabilmişimdir ve güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
آب انبار.
Obam, obam, abo, <laughs> ambar.
آب انبار. Depot water.
Ha, su deposu.
Yes.
Su deposu, aferin.
Depot water. شاه ابوالقاسم حسینی.
Ebül, e,
Uh,
İmam Hüseyin için, ama İmam Hüseyin'i diyorum. Hüseyin.
yes, Hüseyin.
Hüseyin. <laughs> Ee, İmam Hüseyin için bir anma töreni gibi bir şey oluyormuş. <laughs> Buranın gerçekten güzel bir manzarası var. Ee, şimdi şey göstermek istiyorum size. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu böyle upuzun yorgan mı desem, örtü mü desem, hani bizim oralarda pek gördüğüm bir şey değil. Ee, bunu masanın üstüne böyle örtmüşler. Ee, akşam çok soğuk oluyor çünkü. Üzeri, üzerinize bunu <laughs> örterek oturuyorsunuz. Çok, yani sofra bezi gibi bir şeydi işte. Yorgan. <laughs> Yani adını bilmiyorum ama umarım doğru ifade ediyorumdur. Bu benim çok hoşuma gitti doğrusu. Ve burası çok güzel ya. Akşam burada bulutlar geliyor, gün batıyor ya, inanılmaz bir manzara var gerçekten.
Burada bir tane oda var ayrıca. O oda da benim. Şurada. Dediğim gibi en son giderken göstereceğim odayı da. <laughs> Ama şu an burada olduğuma değdi gerçekten. İnanılmaz güzel bir yer burası. Umarım tekrar gelirim.
در کوی عشق جان را، در کوی عشق جان را، در کوی عشق جان را، در کوی عشق جان را باشد خطر، اگرچه جایی که عشق باشد آنجا خطر نباشد. جایی که عشق باشد آنجا خطر نباشد. جایی که عشق باشد آنجا خطر نباشد. ما را به جز خیالت فکری دیگر نباشد. ما را به جز خیالت فکری دیگر نباشد. در هیچ سر خیالی زین خوبتر نباشد. در هیچ سر خیالی زین خوبتر نباشد. کی شب روان کویت آرند ره به سویت، کی شب روان کویت آرند ره به سویت، عکسی ز شمع رویت، عکسی ز شمع رویت تا راه بر نباشد، عکسی ز شمع رویت تا راه بر نباشد.